Can veren koç yiğitler, ey kahraman Atatürk, sizlere minnettar. Değerli konuklar, Cumhuriyetimizin kurucusu başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere yine Cumhuriyetimizi kuranlar, aziz şehitlerimizin anısına sizleri saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından hep birlikte İstiklal Marşı'nı söyleyeceğiz. Bu misyon doğrultusunda çocuklarımızın gelecekteki başarıları için sağlam bir temel oluşturmayı hedefliyor. Değerli okul müdürlerimizi coşkulu alkışlarınızla sayın okul müdürlerimiz Süveyda Ağartan ve Çiğdem Altay hanımefendileri konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Kıymetli öğretmenlerimiz, saygıdeğer konuklarımız ve geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımız. Bugün geçmişten aldığımız güçle ezelden ebediyete, büyük umutlar ve emin adımlarla birlik ve beraberlik içerisinde yürürken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve geleneklerine en uygun idare şekli Cumhuriyettir sözüyle ifade ettiği geleceğimizin teminatı, dirilişin sembolü, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yılını kutlaması, gururu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz.
Kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı ecdadımızı, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet, minnet ve şükranla yad ediyor. Aziz milletimizin, yarınımızın, umudumuz sevgili çocuklarımızın, gençlerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyor. Sizleri en kalbi duygularla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet alın teridir, gözyaşıdır, emektir.
Cumhuriyet geldikleri gibi giderler diyebilecek bir kararlılığa ve inanca sahip olmak ve vatanına sonuna kadar, milletine sonuna kadar güvenebilmektir.
İşte bu sebeple Cumhuriyet bizlere korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması için bırakılmış bir emanettir. Emanetimize sahip çıkmanın en güzel yolu da çalışmak, çalışmak ve daha çok çalışmaktır. Çünkü Ulu Önder Atatürk'ün de dediği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz.
Ne yapsak sizin hakkınızı ödeyemeyiz. Sayın Recep Şanlı'yı gazimizi alkışlarla davet ediyoruz. Öğretmenim buyurun müdürüm. Gazimize şükranlarımızı iletiyoruz efendim.
Bu vatan size minnettardır. Sizin gibiler olduğu sürece, sizin gibi vatan evlatları olduğu sürece bizler yataklarımızda sıcak sıcak uyuyacağız. Evlatlarımız güvenle Türkiye Cumhuriyeti'nin altında bulunacaklar. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Tarih sahnesine çıktığımız günden bugüne dek kan döküp can veren aziz şehitlerimiz ruhları şad olsun diyorum ben. Bugünden e, nasıl izah edeyim bilemedim. İleri e, nesillerimiz, yeni nesillerimiz artık e, süngüyle, cephede e, savaşarak değil de bilgisiyle, becerisiyle, kalemleriyle e, bu vatanı ileri, ilelebet götüreceklerinden eminim. Bununla beraber bu e, böyle bir anlamlı günde bizleri e, onur eden BAL Küpü ailesine, müdürümüze, öğretmenlerimize canı gönülden teşekkür ederim. Cumhuriyet Bayramı'nı herkesin en içten yüreklerimle kutluyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de şükranlarımızı sunuyoruz sevgililer. İyi ki varsınız. Tüm gazilerimize minnet borçluyuz.
Şanlı tarihimin asil göklerdeki yıldızsın, ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan. Eğitim ulusunun güçlü evladı, vatanı ve Bayrağını iyi tanı. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın.
Her birimiz heyecanlı birer fidanız bugün. Çalışkan arılar geliyor. Hazır mıyız? Hadi bakalım çalışkan arı. Hadi tempo. Bayraklar havaya. Evet. Benim düşüncelerimi, benim duygularımı anlıyorsanız bu yeterlidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemen olan millettir. Hatta arılar gösterilerini yapmak üzere hazırlanıyorlar. Alkışlarımız onlar için, Özgürlük adlı gösterileri için. Ya istiklal ya ölüm. Ordular, hedefiniz Akdeniz'dir. İleri diyen parmağa koşuyor binlerce er. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koşuyorlar adeta. Çünkü o parmaktır ki gecenin karanlığındaki kutup yıldızı o parmaktır. Ki Anadolu'da yükselen bir güneş, yurduma bir umut kıvılcımdır o.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bayraklar, bayrakları görelim, bayrakları.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Çocuk
Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya.
Vatan bildik. Edirne, Çanakkale, İzmir, Ardahan bildik. İnandığımız yolda çiğneriz dağı tüzü. Hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı. Dünyalar alkışlıyor bir avuç kahraman.
Tenimden dağlar kokundan.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, şimdi de
Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Mezar arasından yan basa basa, mezar arasından yan basa basa, koptu ciğerlerim aman kan kusa kusa, koptu ciğerlerim aman kan kusa kusa.
Onlar ruhu Kuvayi Milliye, bedeni siperdi vatana. Ana vatan boğulurken kıpkızıl kanda, ruhlarımız buluşup elbet Tanrı dağında. Dolu dizgin yaparken vatana doğru akın, ateşe atılmalı, denize dalmalısın. Dağlarında davasın, Nuri Efe'yi yaşatmalısın.
Gecenin içinde toprak, gecenin içinde rüzgar. Yarın güme dağlarında kor ateşler var. Yaylaları geçtik, karlı dağları aştık. Onlar raks ederken biz aşkla savaştık. Onlar açılmış bir baharken biz kara kışla. Bizden üstün oldularsa böyle savaştık. İnsan boyu beşikte.
Okul müdürlerim, Çiğdem Hanım, Çiğdem Hanım, buyurun. Evet. Öğrencilerimizin yetiştirmede gösterdikleri üstün gayret ve yine Anadolu'muzun kültürünü yansıtan Zeybek ekibi olarak da devam eden çalışmalarında sizlere başarılar diliyoruz.
Şimdi sahneye asolistimizi davet ediyorum. Alkışlarınızla BAL Küpü Okulu İş Müdüresi Çiğdem Atay, kocaman alkışlarınızla sahneye.
Kıymetli velilerimiz, ben de sizlere eşlik etmek istedim bugün ekibimizle beraber. Hepinizin alkışlarınızı görmek istiyorum, duymak istiyorum. Hadi beraber söyleyelim. Yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, öyle istenmiş, sen yaşamalısın. Ayrılık yeter, gel Tanrı yazmasın, aşkımı benden kimse ayırmasın. Çok sevdim, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk yürekler, kader bize yar olsun. Hasretini çektirme yavrum, gözümüz yollarda kalmasın. Altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar, bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal.
Gülümseyin.
Senin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz. Türk'ün yolu Cumhuriyet parla, yüz yaşındasın. Parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet parla, parla.
Sarmaşık güllere dolaştı, sarmaşık güllere dolaştı. Öptüm seni.